Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta yine pizzacı oynuyoruz ama bu sefer evlerimizi göstereceğiz.
Evet, bugün benim param var bir miktar.
Yuppi!
Bana mobilya alacağız ve Mert Ali'nin evine gezeceğiz. Mert Ali, senin ne kadar paran var? Şu an senin...
1978.
Sana da mobilya alabiliriz.
Oo, sen altınını buraya koymuşsun. Hiç güvenli değil Ayaz.
Yo, bu altın değil. İçinden kendi paranla altın alabiliyorsun.
Neyse gel içeri girelim, Allah ne olur.
Ziyaretçiler bu sandıktan bir şey alırsa çekine bonus alınıyor.
Ayaz sana pizza getirdiler. Ayaz sana pizza getirdiler. Ha, burada Ayaz.
Ne? Ha, pizza get.
Sana sipariş getirdim.
Dur, ben bineceğim o arabaya. Ana ya.
Beni de alın. <laughs> Hadi
Arkadaşlar biz bir araba bulalım. Mobilyacıya gidelim. Videoyu açacağım.
bakayım şöyle neler var. Aa, Zehra'nın prenses yatağı.
Evet arkadaşlar, mobilyacıya geldik. Mobilyacı. Ne yapıyorsun?
Evet.
Bak kendime
Kendime bilgisayar aldım.
Ne aldın?
Bilgisayar aldım.
Nerede bilgisayar? Ha? Şu %10 indirimmiş. Alabilirim, ben de alabilirim.
790 lira.
Ama masa lazım ilk önce bana.
Benim masam da var, televizyonum da var.
Şu koltuğu alabilirim bak mesela. Koltuğu satın aldım.
Var. Şu bak şuradaki şunu da alabilirsin, gel.
O benim masamı, benim evimde havaya kalkan masayı nasıl düzeltebiliyoruz? Nasıl kaldırabiliyoruz?
Bak evet, bunu da alabilirsin, gel.
Benim koltuğum var. Ben almıştım.
Ama o şey bilgisayar koltuğu.
İlk önce bilgisayar alayım da bu hep burada olur. Bilgisayar yeni gelmiş. Bu ne böyle?
Tamam.
Bu ne?
790 lira.
Bunu alabilirim. Param yetiyor. Benim 800. Aldım.
Ben en son bir şeyler satacaktım da Zehra ile benim yatağımı satacaktım. Hala aklımda.
Ben
Bekle şimdi sat.
o masamı satmak istiyorum. Nasıl satacağım?
O 450 lira geldi, al sattım.
Mert Ali, nasıl satılıyor?
Bak soru işaretine tıkla.
Tıkladım. Hoş geldin, nasıl yardımcı olabilirim diyor. Ürün satmak istiyorum diyeyim.
Ürün satmak istiyorum de.
Tamam, istiyorum. Ama o benim masam envanterimde şimdi yok ki.
O zaman gideceksin, çarpıya basacaksın, envanterini alacaksın.
Gideyim, alabiliyor muyum tekrar o masayı?
Ben kendime dur akvaryum alacağım. Kaplum yok. 1000 liraymış. Yok, burada hiçbir şey yok beyler, gidelim.
Gel otur, ben evime gideyim. Oradan masamı alabilirsem alayım.
Ben Hadi bas gaza aşkım, bas gaza.
Evet. Geldik arkadaşlar. Şimdi nasıl alacağım ben bu masayı?
Dın dın dın.
Ben bu masayı nasıl alacağım?
Bak evinde hiçbir şey yok adamın.
Ben bu masayı nasıl alacağım?
Çarpıya bas.
Bastım. Ha şunu alacağım. Tam aldım. Envanterimde. Değil mi? Envanterime bakayım.
Evet. Çok kötü evim var ha.
Envanterimde. Ben daha içini doldurmadım ya, o yüzden. İlk önce gideyim şimdi masa alayım Mert Ali.
Masam var ya zaten envanterimde.
Ha onu güzelce koyayım. Üstüne bilgisayar da koyarım.
Benim bilgisayarım var. Ha ha ha, babam aldı.
<laughs> Biraz yana.
Benim babam zengin oğlum.
Biraz yana koy. Şöyle iyi mi?
Bakayım. Ben göremiyorum ki oğlum.
Ha gözük.
Koyunca görebilirim.
Ha, tamam koydum. Ay yine yanlış yere gidiyor. Tam koyarken yanlış yere gidiyor. Tamam dedim. Ya hayır ya, çok ileride oldu.
Burada çok güzel oldu.
Çok ileride oldu.
Ya niye kaldırdın masamı?
<laughs> Senin mi o ya? Allah Allah. Ha şöyle ye. Biraz da kol.
Herkes kasiyer olmuş, aşçı içiyor, pizza paketleyicisi, kurye, tedarikçi, molada ama 100 kişi.
<laughs> Tamam. Şimdi bilgisayarımı koyacağım üstüne. Evet, keyif yapıyorsun. Dur, bilgisayar ters oldu.
Şimdi gel gör, sana kendi evimi göstereyim. Ayaz.
Yukarıda bilgisayar var, baksana. <laughs>
Nerede?
Bilmiyorum. Ya dönsene.
Ne diyorsun oğlum ya?
Ha dön.
Döndüm.
Ya sana demiyorum. Ya bilgisayar. İnadına mı yapıyorsun ya?
Ayaz sen bilgisayar mı aldın?
Evet.
Bana düzgün koyar mısın? Aa! Burası benim koltuğum.
Koymuyor. Heh. Çevir. Çevir. Birazcık yana dostum. Birazcık daha yana dostum. Birazcık daha. Tamam. Şöyle iyi. Şimdi şu şeyi yapacağım.
Bak bilgisayar.
Lan koltuğumu neden çıkardın?
Koltuğunu. <laughs> Buraya koltuğu koyacağım. Dur. Koltuğu bak şuraya.
Bakayım.
Bak koltuğu şuraya koyacağım.
Profil fotoğrafını. Hadi çabuk koy da sonra benim eve gidelim hadi. Komşu çocuğu gel.
Koltuğu da bak. Bak oraya koltuk koy.
Komşu çocuğu.
Koltuk koy. Oraya koltuk koydum.
Nereye?
Arkana bak.
Ha burada. Yatacağım. Burası benim koltuğum. <laughs>
Tamam.
Hadi gidelim benim eve.
Tamam seninle eve gidelim. İnşallah araba çalmamışlardır. Araba burada. Bin bakalım.
Dur bekle. B2'ye götür bizi.
B2.
Kaptan. B2'ye götür. Video açık mı?
Evet video çoktan açık. 7 dakika oldu şu ana kadar.
Oo.
Arkadaşlar bugün çalışmayacağız.
Bize video kapalı.
Bugün dur B2. Sen de mi kırmızı yaptın?
Evet.
Seninki şu an ne ev?
Bak. Gireyim evin içine gel.
Bunları kendin mi yaptın?
Evet. Bak burada şey var. Televizyonum var. Gel. Televizyon açayım mı sana?
Aa ben televizyon mu Allah aşkına?
Bak televizyon açtım.
Mert Ali sen bu kadar parayı nereden buldun?
Ben bu kadar parayı Zehra müdür oldu. Ben ondan zam aldım.
He.
Günün işçisi yaptı falan filan.
<laughs> Müdür şu an yok ha baksana. Gidip müdür olalım.
Sen ol. Gel.
Sen ol ki benim işime zam yap. Benim hiç param yok.
Tamam gel. Atla. Atla lan.
Dur bir.
Lan atla.
Atladım. Bas gaza aşkım, bas gaza. Hadi bas bas bas. Bas gaza aşkım bas.
Lan ben yanlış tarafa gidiyorum.
<laughs> Bas bas bas. Bas. Sen ol tamam mı?
Elimizi korkak alıştırmayalım.
Hadi. Girdin mi?
Ve müdürüm.
Benim işime zam yap. Ben giremiyorum. Benim bak benim mideme dokun.
Senden
Dokun benim mideme.
lan Ayaz seninki 95, %95.
Ne %95?
Zam. Seni günün işçisi yaptım.
Hadi şu an zam yapamıyorsun değil mi?
%98 oldu.
%99 oldu. Ve %100.
Şimdi benim mideme dokun.
Midene dokunmama gerek yok.
Müdürden bonus çek diyor. Üf. 185 param oldu. O baby. Sen neredesin?
Ben şu an diğer oyunculara da zam vereceğim. Çünkü bunlar da iyi çalışıyor diyecektim ama sana zam verdiğim için diğerlerine veremiyorum.
<laughs> Gel gidelim.
Adamların hakkını yedin. Hırkız.
<laughs>
Lan! Arabayı çalmışsın.
Gel buna binelim gel.
Atla. Gel gel. Gitti.
Şu arabanın üstünü açayım.
Drift.
Yeah. Oh baby. Oh baby. Hadi git. Şimdi mobilya alalım. Benim biraz param birikti, bakalım onunla mobilya gelecek mi?
Mobilyacıda hiç güzel bir şey yoktur. Ha, hiçbir şey olmamış. Gelmemiş.
Hiçbir şey gelmemiş. Bak şurada bilgisayar vardı.
Ya, onu ben aldım.
Şurada ne vardı? Onu ben aldım bilgisayara. Şurada koltuk vardı, ben aldım.
Koltuğun yanından bir çık. Lan bir dur bir dur. Bakayım kaç olmuşsun. Ha, bir durmadın ha.
Hadi gel.
Maaş zamı 16.
<laughs>
Ama oyundan atmak için oy başlat %100.
Hayır sakın.
Başlatayım mı lan?
Basma.
Ben basmıyorum nasıl?
Sen nasıl bir patronsun? Sen nasıl bir müdürsün? Şu işçilere bak, hepsi molada. Ben de moladayım.
Bir şey olmaz. Karışma. Karışma işçilere.
Ben bir şeylerimi daha satacağım sana kardeş.
Bir şeylerini daha satacakmış. Bay inşaatçı.
Elimde şeyler var. Şunu satacağım sana. 200 lira aldım.
Bin arabaya. Drift atıyorum lan kapının önünde. Bin arabaya.
Sat. 200 lira aldım. Başka satacak şeyim var mı?
Bin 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 bin.
Sana bak şunu sat.
Bin arabaya.
100 liraya şu noob tabelasını satabilirim. Şunu satabilirim sana.
Bin lan arabaya. Bin bin bin. Bin sen arabaya.
Şu an 485 param oldu.
Bin.
485 param oldu.
Şu arabaya bin.
Uykularım haram oldu.
Çok sevdim, yalan oldu. Hadi gidelim.
<laughs> Vallahi güzel söyledik.
Yeah, yeah.
Oh yeah. Ha, bura benim evim. Senin evinmiş bura. Mert Ali, sen bu ev için ne kadar para harcadın?
Ben bu ev için bir 20 bin harcamışımdır.
Ama vallahi çok güzel olmuş Mert Ali. Bana da böyle yaparsın değil mi?
Yaparım yaparım. Bak burası Zehra'nın odası.
Ben de böyle yapmak istiyorum.
Hiçbir şey yok. Sadece bir koltuk var, başka bir şey yok Zehra'nın odasında.
Para kalmamış. Aha, ana uyuyorum.
Bir de şurada bir şey var.
Uyuyorum. Sen de benim altıma gel. Uyuyalım beraber.
Neredesin lan?
Yatıyorum ben.
Aa Zehra bak senin yerinde yatıyor.
<laughs> Zehra üstte mi yatıyordu? Arkadaşlar şunu da söyleyeyim.
Ben altta yatıyorum.
Benim kardeşimle Mert Ali'nin kardeşinin bir VS videosu gelecek. Onu da kaçırmayın. Çok eğlenceli bir video olacak.
Yarın. Yarın gelecek.
Yarın gelecek. Evet. Bu kadar uyku yeter. Ekrandaki ne? Şu duvardaki ne böyle?
Ayaz.
Hı.
Ben şurada evime bir bilgisayar falan koyayım. Tamam.
Hı. Bilgisayar vardı. Alsaydın. Ben aldım ilk önce.
Yo ben de aldım. Çık lan oradan koyacağım. Heh orada da.
Koyacak mı?
Lan bir dur bir dur. Ya Allah seni ne yapmasın, bir dur oğlum ya. Her tarafın.
Ben bana işime zam yapsana.
Artık müdür değilim.
Nasıl değilsin? Modaya çıktın sen şu an. Evindesin ya.
Ah hiç bilmiyordum Ayaz.
Ay ay ay.
Lan bilgisayar ters koyuluyor.
Ona bak, döndürme işareti var. Ona tıkla. Dönsün.
Tıkladım yine ters koyuluyor.
Bir daha tıkla.
Heh tamam şimdi düz oldu. Artık bilgisayarımız da var. Şuraya da lambamızı koyalım.
Senin kardeşinin evi nerede?
Burası.
Burası. İkiniz aynı evi nasıl kullanıyorsunuz? Resmi olarak kimin?
İşte kullanıyoruz işte yani ne yapalım.
Evet, Mert Ali, bu videoyu da bitirelim mi?
Tamam bitirelim.
Şöyle uyuyalım, öyle bitirelim.
Uyuyalım.
Allah.
Uyumuyor.
Uyuyamıyorum.
Ben de uyuyamıyorum.
Heh, uyudum. Ben?
Uyu.
Ne oldu bana? Çok kötü şeyler görüyorum rüyamda.
<laughs> Uyuyamıyorum.
Kanser oldum.
Kanser mi oldun? Uyu. Ha, uyu.
Evet, bana yemek
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.